Öncelikle hepinize, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Slither oynuyoruz. Hadi oynayalım. Oynayalım. Arkadaşlar ee, çok video gelmiyor uzun zamandan beri. Nedir, ben hastaydım. Ee, şeyler oldu yani. Eve falan gittik. Bunu da çekemedim yani bir haftadan beri. Sonra bir video çekecektim dün. Çekemedim, arkadaşım gelmedi. Arkadaşımla çekecektim. Sonra tabi bugün kanal kurduk işte. Sonra saat kaç? on bir. T on birde çekmiş. Yani ananı. Bunu şunu diyor. Ceste bu. Yiyeceğiz ya. Adamları oyunu bilmiyorsanız anlatayım ben size. Adamlara herhangi bir yerine çarpmayın. Çünkü ölüyorsunuz. Şimdi göstermek istiyorum. Bir dakika. Yanlış yaptım. Allah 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 Allah. Heh. Şimdi zaten. Şurada rekorumuz yazıyor. Kaç kişi varmış şurada. Biz yüz on altıncıyız. beş yüz yedi kişiden. Sen beni mi sıkıştın çocuk çocuk? Adamı böyle ederler ya. Adam. Kim öldürdü? Ben. Hemen adam konuyor yemeğe. Salak. Hmm. Ah. Ne yapacağız şimdi? Ne konuşacağız? Onu bile bilmiyorum. Çok canım sıkılıyor. Bundan Clash çekmiyorum. Yani çekeceğim de bir sorun var. Bunu halledemem daha. BlueStacks'ta. Biliyor musunuz yani BlueStacks'ı? Tablet oyunları. Bu oyun linkini aşağıda vereceğim. Ya da vereyim mi? Vermeyeyim. Ya kolay zaten, şurada yazıyor, duruyor. Vermeyeyim ya, vermeyeyim aynen. Aynen vermeyeyim. Altta linkini. Burada yazıyor zaten. Slither S, S L yazsanız çıkıyor zaten.
Biz kaçıncıyız? doksan. İlk ona girmeye çalışacağım. Ama nerede? on bin, on K olacağız. Biz daha iki K'yız. Ya da üç de olabiliriz. Yani. Aşağılara inmek gerekiyor. Çünkü orada çok adam var. Bu küçüklerden kaçın kaçın. Sizi öldürecek. Öldürmeye çalışıyorlar yani. Arabanın etrafını mı sarsın? Haber. Haber. <laughs> Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar büyüyünce. Böyle sarın hepsini iyi. Nasıl? Of, adamı çarptım. <laughs> Ne kadar şeyim var. Akıllıyım, çok akıllıyım. Şurada yanında Leart, Leart Board yazıyor. Orada dünya sıralaması var. Tek isteğim oraya gelebilmek. dört dakikaymış. Evet, ne kadar uzun yani. Hmm. Selam ya. Konuşmuyorum. Yani canım sıkılıyor, bir şey bulamıyorum. Bu ne? Ne yapıyorsun? Ne? Ne yapıyorsun? Benim yaklaştırdım. Yandım ya. Ya of. Of ya. Buradan da skin seçebiliyoruz da burada ulan var. Açalım hemen şunu. Ne şunu? Ha, değilmiş. Allah. Bir yerden skin seçiliyor ama. Bu ne? Low. Neyse. Burada puanımız işte. Yazıyor. Arkadaşlar, e, arkadaşlar, arkadaşlar ben yani bu mahalledeki arkadaşlarımla ya da e, bu mahalle değil de arkadaşlarımla, gerçek arkadaşlarımla yani, yani bu mahalledeki, yani bu Susurluk'taki arkadaşlarımla video çekeyim mi? Aşağıya yorum, yoruma yazın. iki üç kere oynarız şimdi. Videoyu çok uzun tutmayayım ben. on beş dakikadan biraz az olsun. Oo.
Hmm. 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 Hemen çıkalım şuradan. Artık öyle. Uuu. Oho. Ne? Bu nedir? Ay. Az ya, az mı? Azıcık. Azıcık ya. Ya nereye gideceğimi şaşırıyorum. Satayım. Oha, adam beni öldürmeye çalışıyor. Çıkalım şuradan. Çok korkuyorum. Oha. beş K. altı K. yedi. Bu ne ya? Çıkıyorum şuradan ne oluyor? yedi K olarak. Ya sen kimi sandın çalışıyorsun? Şimdi, şimdi ne alalım? Hmm, gezelim ne olacak? Pardon. Ay, çok pardon. Arkadaşlar bir de e, sol tıka basınca böyle hızlanıyor. Ama küçülüyoruz biraz da. Biraz şunlar küçük yemler var ya. Ananın amına ke. Ananın amına ke. Yedik. Uf. Ne oldu öyle ya? Salam ben ya. Of ya. Mallık yaptık ya. Of. Dünya sıralamasına girecektim. Giremedim. üç K'la kaçırdık. üç K. üç şu kadar. üç bin olacaktı. Of be ya. Çok kötü ya. Neyse biraz oynayalım da. Kapatalım. Ya da bu son mu olsun önceki? Aynen. He, bir de şey yaptım. Ee, ilk defa deniyorum. İlk defa dedim. Vardı da deneme, deneme yapmışım. Saçlarım bozuldu ya. Saçmayı unuttum diyor gelince. Ne diyordum ben? Unuttum mu?
Clash Royale, Clash of Clans. Heh, şey diyordum. Ne kadar fazla videolar çekebileceğim artık. Yani. Bir tane e, Y B J'yi takip ediyordum ben, çok güzeldi. Şimdi o kanalı kapatılmış ama yedek vardı bir tane. <laughs> Ama üzüldüm biraz ya. Y B J. Clash of Clans Y B J. Ona girin yani, abone olun. Çok seviyorum bunu. Y B J alayım. Hmm, şimdi biz yanacak zaten videoyu kapatırız. Yani son olsun bu. Biraz sıkıcı geçiyor ama. Ha, ben üstlerle üstler değil. Üstte değil, üstlerde. Şurada hemen aşağı inelim. Hmm. Ah. Yandık ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Burada da videonun sonuna gelelim. Bye. Bye. Görüşmek üzere.